Merhaba arkadaşlar, Hüseyin Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Yine bugün sizler için MEBİ AYT 2. denemesinin trigonometri sorularını çözeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Erol adlı bir öğrenci bir daire üzerine çaplar çizerek 16 eş parçaya ayrıştırmıştır. Buna göre bu dilimlerin her bir parçası bir Erol olarak nitelenmektedir. Buna göre 120 derece olan açı aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir? Yani 120 dereceyi arayacağız. Bir tane dilimin ölçüsünü kaç parçaya bölmüş? 16 parçaya bölmüş. O zaman dairemizin etrafı 360 derece olduğu için 360 bölü 16 bir tane Erol'a eşittir diyebiliriz o zaman. Çünkü 360 16'ya bölmüş. Burada 16 bölü 3 tane Erol oluyor. 16 bölü 3 ile 360 bölü 16'yı çarparsam şu 16'lar götürür. 360'ı 3'e böldüm. 120 derece çıkar. O zaman birinci öncül sağlar. Birin olmadıklarını attım. 2'ye geldim. Yine 360 bölü 16 çarpı 32 bölü 3 geldi bu sefer. 32 ile 16'yı sadeleştirdim. 2. 360 ile 3'ü sadeleştirdim. 120 çarpı 2'den ne geldi? 240 derece geldi. İkinci öncül ne yapmayacak? Sağlamayacak. Üçüncüsüne geldim. Bu sefer eksi 32 bölü 3, yani eksi 32 bölü 3 ile ne yapacağım bu sefer? 160 bölü tekrardan 360 bölü neyi? 16'yı çarpacağım. Şunlar götürdüm. 2 kaldı. Eksi 2. 360 ile de 3'ü böldüm. 120. Eksi 2 ile 120'yi çarptım. Eksi 240 derece. Bak şimdi bu esas ölçü değil. 120 derece dediği için ne yapacağım bunu? 360'tan çıkaracağım. 360'tan 240'ı çıkarttım. Değer 120 derece olarak ne yaptı? Üçüncü öncülü de sağladı. Yani cevabımız kimmiş? Direkt 1 ve 3 öncülleriymiş dersiniz 27. sorumuzda. Geldim 28. sorumuza. 0 ile 30 derece arasında bir x açısı var. X ve Y tümler açılardır. Tümler 90'a, bütünler 180'e tamamlıyor biliyorsunuz. Şimdi saçlarım çok dağılmış. Tümler açı için 0 ile 30 derece 20 diyelim x'e. O zaman bunun tümleri de y'si de ne gelir? 70 derece gelir. Kosinüs eksi x, yani kosinüs eksi 20'den bahsediyor. Direkt kosinüs açısı çift fonksiyon olduğu için eksiliği yutar ve bunu artı olarak çıkarır. Yani ben bunu kosinüs 20 olarak niteleyebilirim. Yine kosinüs 2x, bu a'ymış arkadaşlar. Direkt b'ye geldim. Kosinüs 2x, kosinüs 20 ile 2'yi çarptım. Değer kos 40 geldi. C'ye geldim. Kosinüs y, yani kosinüs 70 olarak da kimi yazdım? C'yi yazdım. Tamam. Şimdi kosinüsün 0'dan 90'a doğru açı değerleri büyüdükçe değerini yapar? Küçülür. Sinüslerde ise 0'dan 90'a doğru değer büyüdükçe ifadenin değeri ne yapar? Büyür. Dolayısıyla burada Açının değeri ne kadar küçükse değeri o kadar nedir? Büyüktür. En büyük A'dır. Sonra B'dir. Sonra C'dir. Hatta bunu birim çemberde şöyle gösterebiliriz. Şurası kosinüs ekseni. Şurası ne? Sinüs ekseni. Kosinüs 20'yi, 40'ı ve 70'i çizeyim şuraya. Kosinüs 20 şurada olsun. 40 şurada olsun. 70 de şurada olsun. Bakın 20'nin kosinüs ekseni üzerinde aldığı değer şuradayken şurası 20 derece için. Şunun değer olarak 40 derece için, bu da 70 derece için bakın ne yapıyor? Değer sıfıra doğru, açı büyüdükçe değer ne yapıyor? Sıfıra doğru yaklaşıyor. Açı küçüldükçe sıfırdan uzaklaşıp 1'e doğru geliyor. Dolayısıyla A, B, C sıralaması nerededir? C şıkkındadır. 28. sorumuzda. 29. soruya geldim. Lambanın bir görselde zeminde 3.6 metre yükseğe asılmış bir A noktası bulunmaktadır. Tamam. Özgür'ün gölgesi zeminde 1.8 metre ve 1.5 metrede Özgür'ün gölgesi, ışığın gölgesi, bir dakika soruyu okuyamadım. A noktasından çıkan ışık ile oluşan boyu 1.8 olan Özgür'ün. Şurası 1.8'miş. Daha canlı bir renk seçelim. Şurası 1.8'miş. Sinem'in gölgesi de 1.5'muş. Tamam. Buna göre Özgür ile Sinem arasındaki mesafe ne kadardır? Bakın bir dikme çekilmiş. Dikme dikinmiş, açıortay. O zaman bu ikizkenar bir üçgendir. Tabandaki ölçüler de değer olarak nedir? Birbirine eşittir. Bunları söyleyebilirim. Bir de tanjant BAC'yi şunlara alfa alfa dersem tanjant 2 alfayı vermiş. Tanjant 2 alfa şöyle değer olarak kimmiş? 5 bölü 12 ise x uzunluğunu, yani Sinem'le Özgür arasındaki uzunluğu sormuş. Öncelikle benzerlikten şu mesafeleri bir bulalım. 1.8'in 3.6'ya oranı, yani 1'e 2'lik bir oran var. Hatta şuradan gidelim. 1.5'un kim oranı? 3.6'ya oranı, kısa kenarın uzun kenar oranı. Öncelikle mesafeleri buluyorum. Şöyle 1.5 çarpı 3.6 15 bölü 36, 5'e bölelim. Neye bölelim? 3'e bölelim. 5 bölü 12. Yani 5K'ya 12K olarak yazalım. Şuraya 5K diyelim. Şurası da tamamı 12K ise şuraya 7K kaldı. Tamam. Diğerine gelelim. Yine 1'e 2'lik bir oran var. O zaman burası 12K ise buranın tamamı da 12K'dır. 1.8'in 3.6 oranı 1 bölü 2'dir. O zaman şuraya 6K düşerken buraya da 6K'lık ne yapması gerekiyor? Bir mesafe düşmesi gerekiyor. 6K artı 7K'dan esasen bana 13K'yı soruyor. 13'ün katı olan bir tek 78 var. Ama ben yine bulacağım size. Yani bunlar tabii pratik yöntemler. Sınav esnasında size zaman kazandırır ama belki K rasyonel çıkarsa sonuç değişir mi bilemiyorum. Ama büyük ihtimal 78'dir. Şimdi gelelim.
Bu oranları bulduktan sonra bize tanjant 2 alfayı vermiş. Bak tanjant 2 alfada şöyle bir cinlik yapabilirsiniz. Tanjant alfayı yazabilirsiniz. Şöyle şunlara alfa alfa dersem iki tane iç açının toplamı bir dış açıdır. Buraya 2 alfa diyebilirim. Tanjant 2 alfa 5 bölü 12'ymiş. Karşı bölü komşu 5 bölü 12 ise bu 5 12 13 üçgenidir. Şuraya 13 dedim. Şurası da ikizkenarlıktan dolayı ne olacak? 13. Tamam. Şimdi bak şuradan tanjant alfayı yazayım. Tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşudur. Karşısında 5 var. Komşusunda kim var? 25 var. O zaman 5 bölü 25'ten ne gelecek? 1 bölü 5 gelecek. Tamam, tanjant alfayı bulduktan sonra artık hiçbir şey sorun değil. Yani şuradan tanjant alfayı yazıp k'yı bulurum. Ondan sonra 13 ile çarparım. Şimdi tanjant alfa değerim, tanjant alfa değerim karşı kenarın komşu kenara oranı, yani 12K'nın kime oranı? 3.6'ya oranı eşittir diyeceğim. Kim olacak bu? 1 bölü 5 olarak ne yaptım? İfadeyi yazdım. Karşı kenarın komşu kenarı oranı değer olarak neymiş? 1 bölü 5'miş. O zaman şurası 60 eşittir. 60K eşittir. Ne geldi? 3.6 mı geldi? Tamam, buradan 60K değer olarak 3.6 ise buradan tabi bunun ifadeler verilirken metre olarak verilmiş. Değer santimetre cinsinden isteniyor. Şu metre. Bunu istiyorsanız bir santimetreye çevirelim. İşimiz daha kolay olsun. 3.6 metre değer olarak 100 ile çarparsam metreden desimetreye, desimetreden santimetreye 360 ne yapar? Santimetre yapar. O zaman 60K eşittir 360 santimetre ise K eşittir 6 santimetre olarak niteleyebilirsiniz. Benden istediği değer neydi? 13K idi. 13K değerimde 13 çarpı 6'dan tahmin ettiğim gibi 78 geldi. Cevabımız da neredeymiş? Direkt C şıkkındaymış 29. sorumuzda. Geldim 30. sorumuza. X kare eksi ax artı b ifadesi için denklemin çözüm kümesi tanjant 70 ile tanjant 40'mış. Buna göre a bölü b değeri kaçtır? Tanjant 70 ve tanjant 40 denklemin kökleri olduğuna göre kökler toplamını ve kökler çarpımını kullanırım. Kökler toplamım eksi b bölü a. Kökler çarpımım da kimdir? C bölü a. B'miz direkt eksi a, C'miz de b. Tamam. Kökler toplamı eksi b bölü a, yani x1 artı x2 tanjant 70 ile tanjant 40'ın toplamı değer olarak eksi b bölü a'dan eksi a'nın eksiyle çarpılmış hali a'dır.
Diğeri şurası 40. Diğeri tanjant 70 ile tanjant 40'ın çarpımı değer olarak da kimdir? C bölü A'dır. Tan 70 ile tan 40'ı çarptım. C bölü A, C'si B, A'sı da kim 1? Ne geldi? B mi geldi? Bana sorduğu şey A bölü B. Yani tan 70 artı tan 40 bölü tan 70 çarpı tan 40 soruluyor. Şimdi buradan bir şey gelmeyecek gibi ama nasıl yapalım? İfadeleri ayrı ayrı yazalım. Şuraya tan 70 bölü tan 70 çarpı tan 40 diyelim. Şunu tan 40 diyelim. Şu tan 70'ler gitsin. 1 bölü tan 40 kalsın. Artı diğeri de tan 40 bölü tan 70 çarpı tan 40 gitsin. Şunlar da gitsin. Burada da 1 bölü tan 70 kalsın. Yani özetle 1 bölü tan 40 artı 1 bölü tan 70 geldi. Tamam. Şimdi bunları bir yazalım. Ne yapalım? Sinüs ve kosinüs olarak yazalım. 1 bölü tan 40'ı sin 40 bölü cos 40. Diğerinde tan 70'i de 1 bölü sin 70 bölü cos 70 olarak yazdım. Bunları ters çevirdim. Cos 40 bölü sin 40 artı cos 70 bölü sin 70 olarak yazdım. Şimdi bunu yazdıktan sonra bir de ne yapalım? Paydalarını eşitleyelim. Şurayı sin 70 ile diğerini de sin 40 ile payda eşitliyorum. Ne geldi? Cos 40 çarpı sin 70 artı diğeri de sin 40 çarpı cos 70 bölü altında ne gelecek? Sin 70 çarpı sin 40 gelecek. Tamam. Peki şurası nedir? Sin cos cos sin artılı ifade. Sin A artı B'dir. Yani şurayı sinüs A artı B olarak düşünürsem o da sinüs 70 artı nedir? 40 mıdır? Tamam, bunu yazdım. Yani yukarısı sinüs 110 oldu. Aşağısı da sin 70 çarpı ne geldi? Sin 40. Bunu niteledikten sonra şöyle sin 10 ile sin 100, sin 70'in değeri nedir? Birbirine eşittir. Yani ne yaptılar? Birbirlerini 180 dereceye tamamladılar. 1 bölü ne geldi? Sin 40 geldi. 1 bölü sin de zaten kosekanttır. O da kosekant 40 gibi bir değer çıkacak. Cevabımız da neredeymiş? Direkt E şıkkındaymış. Harbiden kallavi soru yapmışlar. Gerçekten hazırlayanın emeğine sağlık. Geldim 31. ve MEBİ AYT 2. denemenin son sorusuna. Geometrileri çözmüyoruz arkadaşlar. Çok fazla zamanım olmadığı için. Ama zaman bulursak dönem sonuna doğru bakarız. Biliyorsunuz 12 tane deneme var. Hepsinin sorularını 31 tanesini falan ayrı ayrı çözüyorum. Umarım faydalı oluyordur.
Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. AD ile AC'nin çarpımı şuradan değer olarak hangisine eşittir demiş. Şuradan bir çapı gören çevre açının ben 90 derece olduğunu biliyorum. Bir dik üçgen var. Birim çember dediği için bire birlik var. Şurasını AC'yi hemen ne yapalım? Tespit edelim. Ne yapalım? Şuradan bir kosinüs alfayı yazalım. Kosinüs alfa, şuradan alfa açısına göre yazıyorum. Komşu bölü hipo. Komşuda AC var. Hipo'da kim var? 2 var. O zaman AC ne geldi? 2 tane kos alfa geldi. Tamam. Şimdi bunu yazdıktan sonra artık değer olarak şurası 2 kos alfa ise şuraya da 2 sin alfa diyebiliriz. Çünkü sin kare artı kos karenin değeri 1'di. 2 sin alfanın karesi 4 sin kare artı 4 kos kare. 4 parantezini alırsın. Sin kare artı kos kare 1 gelir. 4 ile 1'i çarparsın 4. O da 2'nin karesine eşit olur. Herhangi bir tezatlık yok yaptığımız şeyde. Peki AD'ye nereden yürüyeceğiz? Şuradan bir tane doğru çekeyim. Şurası alfa iken burası da alfa. Burası ne geldi? 2 tane alfa mı geldi? Tamam. Karşısında sinüs 2 alfa var. Komşusunda ne var? AD var. Sinüs 2 alfanın değerini yazalım istiyorsanız. İstiyorsanız AD'yi yazalım. Direkt AD'yi yazalım. Bakın AD'ye göre yazmayalım. Şu BD'ye göre yazalım. Sinüs 2 alfa, sinüs 2 alfayı yazıyorum. Karşı bölü hipo. Karşıda kim var? 2 tane sin alfa var. Hipo'da kim var? Direkt şurada BD var. Tamam. Sinüs 2 alfayı açıyorum. 2 sin alfa kos alfa eşittir 2 tane sin alfa bölü BD. Şunları 2 sin alfayı götürdüm. BD ne çıktı? 1 bölü kos alfa çıktı. Yani BD çarpı kos alfa eşittir 1 ise BD'yi 1 bölü kos alfa olarak yazdım. Tamam. O zaman şurası 1 bölü kos alfa ise burası da 1 bölü kos alfadır. O zaman şurası 2 kos alfa eksi 1 bölü kos alfadır. Bakın tamamı 2 kos alfaydı. Tamam. AD'yi de buldum. AD'yi şöyle yazıyorum. 2 kos alfa eksi 1 bölü kos alfa. Direkt AC'yi de 2 tane kos alfa olarak yazdım. Şimdi buradan bir şey gelecek. Devam edelim. Şunun paydasını eşitleyelim kos alfa ile. Kos alfa ile 2 kos alfayı çarptım. 2 kos kare alfa eksi 1 bölü kos alfa çarpı ne gelecek? 2 tane kos alfa. Şu kos alfalar birbirini götürdü. Peki biz kosinüs 2 alfanın ne olduğunu biliyoruz. Kos kare eksi sin kare veya 2 kos kare eksi 1 veya 1 eksi 2 sin kare.
2 kos kare eksi 1 var. O zaman bu kosinüs 2 alfadır. Kosinüs 2 alfa ile neyi çarpmış? 2'yi çarpmış. O zaman sonucumuz 2 tane 2 kos alfa olarak cevabımız da nerede gelecek? Özür dilerim, şunu yanlış yazdım. 2 tane kosinüs 2 alfa olarak cevabımız nerede gelecek? A şıkkında gelecek diyoruz. Bir sonraki MEBİ AYT 3'ün ilk 5 sorusunun çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.